Bu oyunda olan bütün her şey birer evrimdir. Bu oyunda korku unsurları ve taşları kadar olabilir. Küçük yaştakilerin psikolojisini bozabileceği için küçük yaştakilerin izlemesi tavsiye edilmez. Gidiyoruz. Evet, klasikten devam. Kolay yine. Chapter bir. <clears throat> Okey. <clears throat> Şimdi. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilgili bazı şeyler öğrendim. Birincisi, dedenin olduğu odada tornavida varmış. İlk, <clears throat> İlk olarak onu öğrendim yani. Kolay modda oynuyoruz Allah'tan ha. Şimdi şuradakini okuyamamıştık sanırsam. Korkunç ay boyunca zor, zorbalar ve katillerdi. Hepsine yenilmez görünüyorlardı ama sonunda her zaman düşer her zaman. O nasıl bir şeydi lan neyse. Aaaa! Neyse tamam, bunu sonra okurum. Dünya yaşam çok tehlikeli bir yerde yüzünden kötü insanlar. Ne? Lan oğlum bir de telefondan videoları tam gazlayayım arkadaşlar. Sonra Discord'u ama tabletten çekeceğim mecbur olarak. Çünkü artık aşırı zor modunu şey yapmıştım. Abi şaka mı yapıyorum? Tamam gideceğim sadece. Hayır. Ya bak. Ah git. İlk defa saklama yerini kullandık lan yalnız. İlk defa saklama yerini kullandık yalnız. Gittiler mi? Abo. Şimdi arkadaşlar şunu bir ben bir şuraya bırakayım. Dede bir dede. Dede bir dede dede bir. Biz sonradan yerini öğrendik. Şifreyi öğreneceğiz. Ama oyunda herhangi bir müzik yok, korkutuyor ama ya. Şunu al. E şunu da neden kesiyorsak artık. Cidden hiçbir fikrim yok ha. Allah Allah. Ana. Bir Dur beni. Lan biz lambaya bakmadık. Ya yeter. Aa tamam, dedenin olduğu yere gidebileceğiz. Bu arada arkadaşlar bir keresinde dedeye fake atacağım derken dedeyi ölmüşüm. <laughs> Bu arada yakında komik anlar çekmemi istiyorsanız bilmiyorum yani, bir iki yüz abone olursak çekeriz yani, bilmem artık. Allah bilir. Bu arada arkadaşlar ses efektinden dolayı ee, ben böyle yapıyorum yapıyorum sanılmış. Yani arkadaşlar ben yapmıyorum. Benim konuştuğum şeyler zaten belli. Benim konuştuğum zamanlar zaten belli. Yani de bitir artık. Neyse. Biz bu, biz neden bu kadar kötü ilerledik? Allah Allah. beş altı kere ölmüştük. Niye böyle oldu lan bu sefer? Lan bir de burada kız konuştu. Oğlum. Dede ne yapıyorsun dede? Dedem. Dedem. Abo. Tamam. Sorun yok. Aha. Dur. Şimdi bunu bir buraya bırakalım. Aa, dededen torununu alalım, tamam. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bazı şeyler öğrendim. Şimdi crowbar nereden çıkıyordu? Crowbar çekişten çıkıyordu. Al bakayım. Ama geliyorlar bunlar. Abi geldiler abi. Aldım. Sessiz. Sessiz sinema oynuyoruz. Sessiz sinema arkadaşlar. Ben de orada kameralara bakıyor. Ninem git ninem. Kamera orada. Oğlum kamera niye ters lan yalnız? Aa, onu fark ettim bu arada. Neyse şimdi bunu nereye bırakacağız? Bunu yeşil odaya mı bırakacaktık? Sanırsam. Bu arada tuvalette de vent varmış sanırsam arkadaşlar. Biz fark etmemişiz. Şşş. Şşş.
Aa, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an maşallah. Dört. Dört kill aldık. Yani dört killendik. Kill, killendik. Evet kill. Killendik. Şimdi arkadaşlar tornavidalı yer. Ana. Çekiç. Oğlum çekiç nerede? Bu arada arkadaşlar sanırsam da tornavida bir yerden pasaport çıkıyormuş. Yani pasaport o yermiş. Bu arada şurası içinde herhangi bir anahtar yok sanırsam. Da burada değil mi? Evet. Yes be! Sonunda aradığımız şeyi bulduk. Çok iyiyiz. Evet. Aha. Tamam ben bunu açıyorum. Ama yardımıyla kasayı kırabilirim. Çok güzel. Şifreyi öğreneceğiz. kırk bir altmış altı. Neyin şifresi olabilir? kırk bir altmış altı. Aç kapıyı lan. Aha. Burası nerenin anahtarı? Aa işte burayı öğrenmedik ama. Oh no. Ama ben burayı öğrenmedim arkadaşlar. Ben burayı öğrenmedim ama. Burayı mı açıyor diyeceğim de yok. Hayır. Ama nasıl burayı açmıyor? E bittik. Burayı açmıyorsa bittik demek yani. Yapacak bir şey yok. Nereyi bulamadık daha? Çekiç. Oho. Kırmızı. Oğlum nerenin anahtarı harbiden? Allah Allah. Çok garip lan. Nerenin anahtarı acaba? Buranın olması imkansız yalnız. Yani. Zaten yani bitiyor oyun ama. Şimdi arkadaşlar birazdan basamayı diyeceğim de yok ya, haksızlık olur da. Ya yine ya yine. Hoppam. Hoppam. Hop niye bu kadar fake atabiliyor muyduk? Tabii ki de hayır. Oğlum ben niye oyundaki her şeyi unuttum şu an ya? Oyundaki her şey dünya aklımdan silindi. Buraya gelemiyorsun. Bay bay. Aa.
Mutfağa bakmak istiyorum ya. Dede sal bir. Dur bakayım lan, başka bir şey var mı? Yok valla. Hayır. Başka bir şey yokmuş da. Bu anahtar ne? Biz her şeyi bulamadık ya. Mutfağa bakacaktım ben. Mut. Ya hayır ya. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Gülme ya. Ben yokum burada. Nereye git? Oğlum ne? Usta takım aracı nerede ya? Ama şuna arayana kadar canım çıktı ya. Burada buradan da hiçbir şey çıkmıyor. Boşuna zorlamayalım ha. Ya burada da saklama yeri var, güzel. Aa, bir dakika. Abi özel bir yer var da özel yer bulamıyoruz işte. Çekiç nerede lan? Allah. Çekiç ortalıklarda yok arkadaşlar. Bir tane bölümde çekici nerede bulmuştuk? Bir dakika. Ana, güvenlik kazanmış. Ben de diyorum ki niye bu biraz yavaş? Aa, biz orayı kaçırmışız. Aa. Oldu mu ki? Aşağı inmek zorundayız ya geri. Çekici alacağız. Tornavidayı alacağız. Tornavida tuvalette açılan bir vent de var. Ama ama iki tane tornavidayla kıracağım. Çekiçle konuşamadım. Çekiçle kıracağımız yer var ama. Şimdi arkadaşlar ilk tuvalete gideceğiz.
Gel lan buraya, işin bitti senin.
Tuvalette iki yer var bir tane. Aa.
Şuradaymış galiba ama. Orası neresiymiş bakalım. Aha. Abo bu ne oğlum, bu ne biçim bir yer? Aha buraya açıldı. Aa! Tekerleği aldık, tam araba kaçışını yapıyoruz mu? Şimdi de mazotu mu alacağız abi, ne yapacağız? Oğlum şimdi ne yapacağız? Abi ben tekerlekleri buldum derken. Sen daha mı var? Bir dakika lan bakayım bir. Aa! Bir tanesi yok. Allah! Bir tanesi yok mu? Oğlum daha iki parça mı var? Oho. İki farklı yer mi var? Bakayım bir. İki farklı yer varsa yalnız mükemmeldir. Ama iki farklı yer yoksa. Aa. Hayır ya, çıkmaz sokağa geldi. Koşarak da gidebiliyormuşuz. Ben buraya yürüyerek gidiyor sanıyordum. Aa. Yanlış bilgiymiş. Heh. Biz buraya yürüyerek gidiyorduk değil mi lan? Evet. Biz niye öyle bir şey yaptık lan abi? Neyse sakın. Aa, tekrardan şunları bulmamız lazım. Gözükme kameraya. Buradan tekrardan bakacağım. Burada bir şans daha vereceğim yani arkadaşlar. Yalnız oğlum bir şey diyeceğim. Şuralarda bir yerde kasa vardı. Abicim bir baba geliyor, kapat kapıyı. Tamam. Küçük bir tane kol gerekiyor. Oradan da kesin bir şey çıkacak yalnız balta. Ben öyle biliyorum ama o şifreyi nereden buluyoruz ben ona bakmam lazım. Cidden onu hatırlamıyorum çünkü. Görüyor musunuz? Biz görmemişiz bunu. Bu ne? Bunda ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey mi çıkmaz lan? Bakalım başka neresi vardı? Şurası vardı. Oğlum dur lan. Şifre mi çıktı? Bir arabayı tamir etmek için hani ihtiyacımız var. Tamam. Araba kaçışı yapalım arkadaşlar. Belki bir çılgınlık yapıp bu kaçışta da yapabiliriz. Bilmeyiz artık.
Ya. Baltayı nereye bıraktık? Heh. <clears throat> Biraz daha yer vardı sanki arkadaşlar. Balta gereken. Dur bakayım. Aha bu ne lan? Tam burası karanlıkmış tam. Bir şey yok. Aa burayı da kırmadık. Gel bakayım dur şimdi çekiç gel bakayım buraya. Tamam şimdi arkadaşlar. Ve geri gidiyoruz. Oradan kesin dede çıkacak. Evet dedecik. Gel bakayım. Aa buna tekrardan isim koydum. Ben buna ne demiştim? Bir dakika. Ben buna tekrardan lakap koyacağım. Bakın bunu unutmayın. Bu madenci dede. Çekiç. Çekiç dede de. Nine de arkadaşlar ne çıkıyor söyleyeyim mi? Ee, nine de beyzbolcu nine. Bu kadar. Tavşan tarzı değil mi? Şimdi bunu hemen yedi yalnız. Aa. Ha tam gelmedi okey. Şimdi garajda da bazı yerler varmış. Aa! Çık! Ne çıktı lan? Hiçbir şey çıkmadı. Şaka değil mi? Şaka değil mi? Şaka değil mi? Oha yeni. Yeni bir şey buldum. Şaka değil mi? Ya petrolü buraya koyduk arkadaşlar. Ya dedim. Hayır. Orada. Şimdi arkadaşlar başka neler vardı? Abi. Ee! Wow, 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 wow. Sakin. Sakin. Tamam artık bırakabiliriz sanırsam. Buraya, buraya, bunu buraya bırakıyorum ben. Orada da gidiyor. Aha. Çılgın dede. Crazy, crazy, crazy father. Crazy grandfather hatta.
Oradan fake atamayacağımıza göre. Şurada bu arada baltayı kaybetmişiz. Mira hadi sen de. Aha, aferin lan. Oo! Oğlum kamerayı göründük ama ya. Orada şey yer var mı? Bakalım bir. Oğlum ben buraya adam sanıyordum. Aha. Tamam. Siz bittiniz yalnız ha. Hayır. Yine üst katları gizliyormuş. İkiniz birden gelin bakayım dede. Ya! Oğlum burada da kamera vardı. Hmm. Çek çek çek. Abi. Çekici nerede bıraktık? Oğlum daha çekişte kırmadığımız çok yer var. Aa, oğlum orayı açmamıza gerek yokmuş ki lan. Lan oğlum zaten biz oradan orayı açtık. Neyse yine gitmiş sanırsam. Oğlum kamera üç yüz kilometreden görüyor ama. Tövbe bismillah ha. Ben de diyecektim ki bu ne oğlum? Aa, burasını kırıp da oraya kapatamıyoruz. Ee? Aha. E bitti o ya. Ana. Dede yapma dede, dede. Dur ben yokum. Bir tane daha gerekmiyor değil mi? Ah şimdi nane yedim. Tamam. Yine sizde de sonunda bu oyunu bitireceğiz. Gel bakayım buraya. Lan açamadım ki. Gel bakayım dede sen de buraya. Bu zaten uzun bir süre baygın kalıyor. Dede. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar şu an göremiyorsunuz kaydı ama onu otomatik olarak gizlemişler telefon yapımcıları. Öyle bir şekilde tasarlamışlar yani. Yani oyun bitti şu an. Ee? Aha. Yes!
Ah be lan. Gidiyoruz. Git koçum git. Ah be lan. Arkaya bakma, git koş. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yani kapı kaçışını yapabildik. Yani bizim tek sorunumuz yani o e, şeyi kaçırmışız. O balatayı kaçırmışız. Onun dışında hiçbir sorunumuz yoktu. Video beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza çok sevinirim. Bu arada kabusta ne oluyor lan acaba? Bakacağım bir. Belki hapis sadece bunların için ayarlamışlar. Oo, bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu nasıl kabus? Karanlık sanırsam. Neyse arkadaşlar, ben bunu şu an oynamayacağım. Ben bunları bir sonraki bölüme saklayayım. Spoiler olmasın. Evet, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay modda bitirdik. Yani bu kadar kolaydı. Eğer beğendiyseniz videoya like atarsanız çok sevinirim. Ben bir hayalet kim görünmez. Bu nasıl bir Türkçe lan? Neyse.